Vanlı şair, yazar Yaşar Adıyaman kitaplarını tanıttı. Sevgili izleyenler, Adıyaman'ın düzenlediği söyleşi ve imza gününe vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi.
Kendilerini hanımefendiler tanıştırmadı. Leyla Hanım.
Van Ticaret ve Sanayi Odası ev sahipliğinde okurlarıyla buluşan Vanlı şair yazar Yaşar Adıyaman'ın söyleşi ve imza günü yoğun ilgi gördü. Adıyaman, söyleşi öncesi VanGölü TV mikrofonlarına özel açıklamada bulundu.
Yaklaşık 7 yıldır Van'dayım. İlk defa böyle geniş çaplı bir imza günü düzenliyorum. Daha önce hem VAYAP Birliği'nde hem diğer çalışmalarda arkadaşlarla ortak konsollarda çalışmalar yaptık ama ilk defa böyle bir çalışma yapıyoruz. Benim asıl alanım bağımlılıkla mücadele çalışmalarını yürütmekteyim. Bu çalışmalarında bugün biraz söyleşimize değinmek istiyorum. Özellikle ailelere, ebeveynlere biraz konuyu detaylı bir şekilde sıkmadan anlatmak istiyorum. Çağımızın en önemli hastalıklardan ya da en önemli yani devletler arası yapılan çalışmalarda zarar gördüğümüz en önemli konulardan biri madde bağımlılığı ve bağımlılık. Giderek de yaygınlaşıyor. İşte okullarımız tatil oldu. 3 aylık bir süreç var. Çocuklarımız neler yapacak, neler yapmayacak. Buna benzer çalışmaları da burada örnek göstereceğiz. Sevgi her şeyin ilacıdır. Çocuklarımıza sevgiyle yaklaşmamız gerekiyor. Eğer böyle yaklaşmasak çok büyük zararlar göreceğiz. Onun için de ne yapmamız lazım? Çocuklarımıza vakit ayırmamız gerekiyor. Çocuklarımızın uzaktan kontrolünü sağlamak gerekiyor. Biliyorsunuz dünya artık bir köy. Bu köyün içerisinde internetle, teknolojiyle çok haşir ve neşiriz. Bilgi birikimimiz var fakat bilincimiz eksik.
Vanlı şair yazar Yaşar Adıyaman ve şair yazar Şehvan Karakoyun da daha sonra kitaplarını sevenleri için imzaladı.
25 yıldır, yani ömrümün yarısını öğretmen olarak geçirdim. Yaşar Bey'in de dediği gibi bu kitap 15-20 yıllık çalışmanın eseri. Bir 15 yıl önceydi, 15-20 yıl önceydi. Arkadaşlar dediler ki işte herkes, öğretmen arkadaşlar, herkes bir konu üzerine yazı yazsın. Ben de dedim tamam, ben siyasi bir konu üzerine yazı yazdım. Sonra bir öğretmen arkadaş dedi ki ya sen öğretmensin, siyasi konular senin neyine? Eğitim üzerine yazsan daha iyi olmaz mı? Ben de olur dedim. Eğitim üzerine başladık yazmaya.
Van'ın kültürüne ve sanatına verdiği desteklerle adını duyuran Yaşar Adıyaman, imza gününe gelen tüm okurlarla yakından ilgilenerek güler yüzlü, mütevazı kişiliğiyle gönülleri fethetti.
Varmadan bizi sitelere yönlendiren birçok çalışma oluyor. Bu siteler aslında uluslararası.